Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karizmatik, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, her daim en güzel görüntüleriyle sizleri mutlu eden yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.